Sözlerime başlarken bundan tam altı yıl önce on Aralık'ta Beşiktaş'ta statta P K K'nın bombalı katliamında şehit düşen otuz dokuz polisimizi, yedi sivil vatandaşımızı, evladımızı, İstiklal katliamında on beş yaşındaki Yağmur'umuzu, dokuz yaşındaki Ecrin'imizi, şehit olan İstiklal'deki tüm kardeşlerimizi, Karkamış saldırısında şehit düşen beş yaşındaki Hasan'ımızı, yirmi iki yaşındaki Ayşenur öğretmenimizi, Mersin saldırısında şehit düşen kahraman polisimiz Sedat Gezer'i, Pençe Kilit Harekatı'nda son şehidimiz binbaşı Mehmet Duman kardeşimiz başta olmak üzere tüm şehitlerimizi, öğretmen, öğrenci, çocuk, savcı, hakim, doktor, hemşire, işçi, memur, mühendis, asker, polis, jandarma, korucu, özel güvenlik, infaz koruma memuru ve yıllardır terör eylemlerinde ve afetlerde kaybettiğimiz tüm kardeşlerimize, tüm şehitlerimize Cenab-ı Hak'tan rahmet diliyor, gazilerimize şükranlarımı arz ediyorum. Sayın Başkan ve çok kıymetli milletvekilleri, yirmi yedinci dönemin içinde olduğumuz bu Gazi Meclis, kurulduğu günden itibaren çok çetin ve onurlu bir mücadele vermiştir. Krizler ve savaşlar yönetmiştir. Bu kürsüler, bu sıralar, bu divanlar çok büyük liderler, çok dirayetli insanlar görmüştür. Bu Gazi Meclis'in birinci dönem milletvekilleri dünyaya karşı Kurtuluş Savaşı'nı kazandılar. Ne hazindir ki o zamanın hakim güçleri, emperyalistler dünyaya karşı evet o mücadeleyi yine onlara karşı verdiler. Ne hazindir ki o zamanın hakim güçleri bugün dünyayı yine çatışma ve krizlere sürüklemektedir. Suriye ve İran kuzeyini önce DAEŞ, sonra da P K K, P Y D terör örgütleri işgal etti. Güya barış götürdükleri Afganistan kaos ve uyuşturucu tarlasına döndü. Geçen yıl bu kürsüde söylediğimde itiraz edilen Ukrayna Savaşı, Rusya Savaşı tam on aydır devam ediyor. Burada söyleneni çok iyi hatırlıyorum. Bu konuyu değerlendirdiğimizde bırak o işleri geç diyenlere karşı on yıldır, on aydır hepimizin bitmesi için bir an için çaba sarf ettiği, gayret sarf ettiği bu savaş devam ediyor. altı yıldır her bütçe gelişmesinde örneğini verdiğimiz dünyada zorla yerinden göç edilen insanlar Ukrayna ve Rusya savaşı sonrası on milyon daha arttı, yüz milyonu geçti. Bize yıllarca büyük bir illüzyonla demokrasinin beşiği olarak yutturdukları İngiltere üç ayda bir başbakan değiştiriyor. Talimatla değiştiriyor. Demokrasiyle değil, demokrasinin işleyen kanallarıyla değil. Orta Doğu ve Afrika'da yıllardır darbe yaptıran Amerika geçen yılın başında gördük ki senatosunda bir işgalle karşı karşıya kaldı. Avrupa'da sadece Belçika'da Antwerp limanında geçen yıl yetmiş ton kokain yakalandı.
Uyuşturucu bağımlılarına devletler bedava şırınga veriyorlar. Narkoşoplar açıyorlar. Avrupa uyuşturucu karşısında iflas etti. Amerika'da Philadelphia'nın bir bölgesinde tamamen uyuşturucuya ait bir bölgeyi istediğiniz gibi içer, istediğiniz gibi üretir, istediğiniz gibi yaşarsınız diye onlara bıraktılar. New York'ta göçmen sayısı altmış bir bin oldu diye olağanüstü hal ilan ettiler. Yunanistan yüz yıl önce yaptığı gibi sırtını ağabeylerine dayana, dayayarak dokuz aylık Asım bebekle dört yaşındaki Abdülvahap'ı ve onlara benzeyen masumları Ege Denizi'nde ölüme ittiler. Ve yine yüz yıl önceki diğer müttefikleriyle de el birliğiyle yaptıkları gibi Akdeniz'i bir göçmen mezarlığına çevirdiler. Değişen ez cümle medeniyet aynen Akif'in söylediği gibi tek dişi kalmış canavar. Yüz yıl önce neyse bugün de aynıdır. Değişen sadece şudur. Ürettikleri sorunlarla artık kendileri de yüzleşiyorlar. Bizde ise Allah'a şükür bugün daha güçlüyüz. Allah'a şükür bugün daha eminiz. Allah'a şükür bugün daha güçlü bir geleceğe doğru hep beraber yürüyoruz. Sayın Başkan, kıymetli milletvekilleri, Gazi Meclisimiz ikinci döneminde Cumhuriyetimizi kurmuş. Allah onlardan razı olsun. Savaş sonrası yokluk içindeki bu ülkeyi beşinci dönemin sonuna kadar tekrar ayağa kaldırmıştır. Gazi Mustafa Kemal'den sonra altıncı dönemden sekizinci döneme kadar tek bahrının, tek partinin kahrını bu millet çekmiştir. dokuz, on ve on birinci dönemler ise demokrasinin bu kürsülerdeki baharıydı. Ne yazık ki o bahar bir darbeyle, darbe mahkemeleriyle, bir başbakanın idamıyla ve bakanların idamıyla kışa dönmüştür. Sonrasında üzerlerindeki her türlü vesayete, baskı ve tehditlere, darbelere ve muhtıralara rağmen bu çatının altındaki insanlar on ikinci dönemden yirmi ikinci döneme kadar büyük bir demokrasi ve milli irade mücadelesi verdiler. yirmi yedi Mayıs'tan bin dokuz yüz altmıştan üç Kasım iki bin ikiye kadar bu ülke içeride istemezlükçülerle, dışarıda ise yaptırmayıcılarla mücadele etti. Anayasamızı yaptırmadılar. Otomobilimizi yaptırmadılar. Mühimmat fabrikalarımızı soba fabrikalarımıza döndürdüler. Nuri Demirağları, Şakir Zümreleri engelleyip sanayimizi baltaladılar. Vesayetin atadığı cumhurbaşkanlarıyla uğraştığımız yetmedi. Koalisyonlarla, darbe anayasalarla uğraştığımız yetmedi. Darbelere zemin olsun diye tertipledikleri Çorum, Kahramanmaraş olayları gibi birçok provokasyonla milleti birbirine düşürdüler. Başımıza bir de terör belasını sardılar. Kimi büyüklerimiz bu meseleyle samimiyetle mücadele ettiler. Kimi de güvenlik makalesi okumaktan fırsat bulup da Sivas'ın ötesine geçemediler. Bir tek karakol ziyareti yapamadılar. Kato'yu, Gabar'ı, Pülümür'ü göremediler. Oysa bugün Türkiye onların göremediği yaylalarda, onların göremediği Cudi'de, onların göremediği Hakkari'de festivaller yapıyor. Dün terör olan dağlarda, yaylalarda bugün roket sesi yerine Allah'a hamdolsun raket sesi hep beraber çınlıyor.
O dağların, o dağların sevdalısı Aydoğan Aydın Paşa'dan öğrendikleriyle, bu dünyadan sadece anne sütü nasiplenmiş Bedirhan Bebek'ten öğrendikleriyle, terör destekçisi ülkeye alenen kafa tuttuğu için şehit edilen Eşref Bitlis Paşa'dan öğrendikleriyle, Osman Erbaş Paşa'dan, Gaffar Okan'dan, Eren Bülbül'den, Fethi Sekin'den, Yarbay Songül'den, Astsubay Esma Çevik'ten, Elazığ Kovancılar'da katledilen dokuz mühendisten, altı çocuk babası Korucu Yakup Aktürk'ten, Korucu Mehmet Paksoy'dan, Aydın Ahi'den, Necmettin Öğretmen'den ve Aybüke Öğretmen'den öğrendikleriyle, tiyatro dediğiniz on beş Temmuz için delil arıyorsa işte ben buradayım diyen Gazi Turgut Aslan'dan, Ömer Halis Demir'den, Muhammed Fatih Safi Türk'ten öğrendikleriyle, dünyaya one minute diyen Recep Tayyip Erdoğan'dan öğrendikleriyle, Türkiye makale değil, terörle mücadelenin ve kazanmanın destanını yazmıştır. Bu destanı şehitlerimizle, bu destanı gazilerimizle, vatan sağ olsun diyen ana babalarıyla, cesur ve kahraman duran eşleriyle, yetim kalan evlatlarıyla ve demokrasiyle, hukukla ve milli iradeyle yazmaktadır. Bu destanı yaptırmayız diyenleri, yapamazsınız diyenleri elinin tersiyle iten savunma sanayinin kahramanlarıyla beraber yazmaktadır. Bu destanı geri getirmeye çalıştığınız eski vesayet sistemiyle değil, hakimiyetin tam da millette olduğu Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle ve onun mimarı AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'la, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'la, AK Parti ile, Milliyetçi Hareket Partisi ile, Türkmen Bey Doktor Devlet Bahçeli ile, Mustafa Destici ile ve Cumhur İttifakı ile beraber yazmaktadır. Biz terörle mücadele kitabını yeniden yazmayıp da A B D'den yazılan makalelerden öğrenseydik, yılda beş bin beş yüz elli sekiz kişinin katılım yaptığı P K K'nın bugün sınırlarımız içerisindeki terörist sayısını hem de tarihin en büyük dış desteğini aldığı bir dönemde yüz yirmiye, katılım sayısında geçen yıl yetmiş bire, bu yıl elli ikiye düşürmezdik. Doğrudur. Biz hepsinin ayakkabı numaralarını biliyoruz. Doğrudur. Hepsinin isimlerini, hepsinin fotoğraflarını biliyoruz. Ama sadece biz bilmiyoruz. Amerika'da biliyor, Avrupa'da biliyor, P K K terör örgütü de biliyor, herkes biliyor. Ve bu gazi, bu gazi meclisin çatısı altında P K K'nın avukatlığını yapan H D P de biliyor. Eğer biz terörle mücadeleyi Batılıların, Batılıların aklına ve buradaki avukatların aklına göre yapsaydık, bugün Cizre'de, bugün Cudi'de festivaller yapılmazdı. Kapalı yaylalar, köyler, Ağrı'da kodlama sınıfları açılmazdı. iki bin on altıdan iki bin yirmiye kadar kimsenin tıp fakültesi kazanamadığı Hakkari'de iki bin yirmide dört, iki bin yirmi birde on dokuz, iki bin yirmi, iki bin yirmi ikide yirmi altı evladımız tıp fakültesi kazanamazdı. Biz terörle mücadeleyi P K K'ya para, silah ve sığınma verenlerin yazdığı makaleden okumadık ya, okumadan yaptık, doğrudur. FETÖ'cülerin yazdığı makaleleri de okumadan yaptık. O da doğrudur. Eğer öyle yapsaydık bugün Doğu Ekspres'te boş yer bulurdunuz. Doğu ve Güneydoğu otellerinde boş yer bulurdunuz. Hakkari kayak tesislerinde boş yer bulurdunuz. Ama H D P'nin Kandil'e çektiği belediyelerdeki servislerde yer bulamazdınız. Çok şükür. Şimdi ne belediye aracıyla Kandil'e servis çekenler var, ne terörist cenazesine, ne de terör eylemine tahsis edilmiş araçlar var. Biz, biz sizin ağababalarınıza boyun eğmedik. Size hiç boyun eğmeyiz, size hiç boyun eğmeyiz. H D P'li belediyeler ağınıza gidiyor. Çok şükür. Ne terörist cenazesine ne de terör eylemine tahsis edilmiş araç var. Ne H D P'li belediyelerde eş, bak, eş başkan sıfatıyla tayin edilmiş teröristler var. Ne belediye başkanını P K K adına bodrumlarda sorgulayıp P K K adına tokatlayanlar var. Ne H D P'li belediyelerden kandırılıp dağa götürülen gençler var. Ne H D P'li belediyeden teröre akan para var, teröre akan lojistik var. Ne kapalı yollar var, ne kapalı kelek kepekler var, ne haraç alınan esnaf var, ne yakılan kütüphaneler, ne yakılan camiler, ne suya akmayan ilçeler, ne çöpü toplanmayan şehirler var. Onun yerine Güneydoğu'da huzur var, Güneydoğu'da asayiş var, Güneydoğu'da kardeşlik var, altyapı var, hizmet var, otoyol var, dolu oteller, yer bulunamayan organize sanayi siteleri var.
Sayın milletvekilleri, Grup Başkan Vekiliniz cevap verir. Sakin.
İş var, aş var, gelecek var. Ama bir kardeşiniz olarak söylüyorum. En önemlisi Allah'a hamdolsun umut var, umut, umut var.
Sayın milletvekilleri, Grup Başkan Vekiline söz vereceğim.
Dört yıldır evlatlarını kaçırdıkları yerden H D P'den geri isteyen Diyarbakır anneleri var.
Sessiz.
Cenab-ı Allah'a şükürler olsun. Çünkü Doğu ve Güneydoğu'da elbette ki artık huzur var. Burada Gazi Meclisi'nin huzurunda söylüyorum. yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi üç tarihinde sizlerin huzurunda söylüyorum. Her türlü terörle mücadeleyi yapıyoruz. İçeride nefes aldırmıyoruz. Dışarıda evet Pençe Kilit'le bütün harekatlarımızla beraber terör örgütünün olduğu her yerde varız. İnlerine gireceğiz diye söz vermiştik. İnlerine girdik, girmeye devam ediyoruz. Ve burada Tarihi meclis tam yirmi yedi dönem, yirmi yedi dönem hizmet etmiş bu meclisin huzurunda bu ülkenin bir evladı olarak söylüyorum. Yıllarca bize çok çektirdiler. Çok bedeller ödettiler. Çocuklarımızın ümitlerini aldılar. yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi üç Cumhuriyet'in yüzüncü yılda, yüzüncü yılında bu ülkenin sınırlarında, dağlarda bir tek terörist kalmayacak. Bir tek terörist kalmayacak. yirmi birinci yüzyılın hem dünyayı hem de Türkiye'yi tehdit eden sorunu sadece terör değildir. Birileri uyuşturucu meselesini ancak seçime bir yıl kala notların arasına almıştır. Ama İçişleri Bakanlığı olarak Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın riyasetinde on beş Temmuz'dan sonra özellikle FETÖ'cüler teşkilatımızdan temizle. Tam tam dansı çalsanız da ben millete sizin o gerçek yüzünü her zaman anlatacağım. Her zaman. Milletin nefret ettiği yüzü anlatacağım. Tam tam dansı kim çalar bilirsiniz değil mi?
Sayın milletvekilleri, grup başkan vekillerinize söz vereceğim.
Uyuşturucuyla mücadelenin, uyuşturucuyla mücadelenin konusunda büyük bir gayretin ve ciddi bir stratejinin içerisindeyiz. Uyuşturucu konusunda başarılı mıyız, değil miyiz? Bunun anlamı ve formülü karışık değildir. Devletin resmi verilerine bakılır. Sayılara bakılır. Uluslararası raporlara bakılır. Planlı operasyonlarınıza, arz ve talebi baskılamak için ne yaptığınıza bakılır. Bu ülke jandarmasıyla, askeriyle, polisiyle, sahil güvenliğiyle, gümrük muhafaza teşkilatıyla, hakimiyle, savcısıyla sahaya bastı ve tarihinin en yüksek yakalamalarını gerçekleştirdi. Sahil güvenlik, emniyet, jandarma işbirliğiyle birlikte uluslararası sularda çok büyük operasyonlar yaptı. Okulların çevresinde torbacı falan kalmadı. Ben Türkiye'nin hangi halden geldiğini biliyorum. Sahanın her yerinde yaptığımız bu baskı, bu suçtan tutuklu olanların sayısını altını çizerek söylüyorum, üç buçuk kat arttırdı. Türkiye'de uyuşturucu suçlarından hapishanelerdeki tutuklu sayısı on beş Temmuz'da otuz altı bindi. Oysa bugün yüz yirmi bin sayısını aştı. Biz bir mücadeleyi ortaya koyuyoruz. Burada bu ayaklarınızı kırın dediğimde şu sıraların her birinin bana itiraz ettiği sözde esas itibariyle kararlılığımızı ortaya koyduk. Ve Türkiye'yi teslim almaya, Avrupa gibi teslim almaya çalışılan uyuşturuculara mücadele, müsaade etmedik.
Bu yılki sayı on beş, on beş Temmuz'da seksen bir bin uyuşturucu operasyonu vardı. Üç katı açtık. Bugün iki yüz yirmi üç bin operasyon yapıyoruz. Yılda hala bitmedi. Tüm bu, tüm bu saha baskısının sonunda madde bağlantılı ölümler yüzde yetmiş bir azaldı. iki bin on yedide uyuşturucudan hayatını kaybedenlerin sayısı dokuz yüz kırk birdi. Bu adli tıp rakamlarıdır. iki bin yirmi birde bu rakam dokuz yüz kırk birden iki yüz yetmişe düştü. iki bin yirmi ikide madde bağlantılı ölümlerde düşüş hala devam ediyor. Başarıyı görmek için elbette ki kıyaslama yapmak lazım. Uyuşturucu bağlantı ölüm sayısı Norveç'te seksen beş, İrlanda'da yetmiş üç, Almanya'da yirmi dokuz, Belçika'da on dokuz, Yunanistan'da otuz sekiz, Amerika Birleşik Devletleri'nde ise üç yüz yirmi dört, Türkiye'de ise beş. Bu kıyaslamayı yapmak lazım. Yine aynı rapora göre dünyada yakalanan eroinin yüzde on ikisi Türkiye'de yakalanmaktadır. İçişleri Bakanlığımızın veri merkezi sonuçlarına göre uyuşturucu imal ve ticaret suçuna ilk kez bulaşanların sayısındaki artış iki bin on sekizde durdu. iki bin on dokuzda on dokuz binden bu yıl on dört bine düştü. Orada da mücadelemizde başarılı bir şekilde gidiyoruz. Saha baskımız sayesinde Afganistan ve İran'dan gelen eroin, Suriye'den gelen koptagon, Çin'den gelen ekstazinin rotası değişmek zorunda kaldı. Uyuşturucu bugün Avrupa'da bir kültür neredeyse serbest hale gelmişken dünyanın alkışladığı bu mücadeleye iftira atanlar acaba bilirler mi ki bugün altmış iki ilimizde kanalizasyonlardan, atık sulardan ilk kez Türkiye'de analiz yaparak o illerin işlerini takip ediyoruz. Anne babaların uyuşturucu hassasiyetini siyaset malzemesi yapanlara söylüyorum. Acaba bizim yıktığımız metruk bina sayısını bilirler mi? Bunu niye yapıyoruz? Biliyorlar mı? Çünkü uyuşturucu kullanım yerleri arasında kendi evi yüzde kırk yedi ile birinci sıradayken metruk binalar yüzde yirmi dört nokta altı ile ikinci sırada. Peki bunu neden, nereden tespit ettik? Uyuşturucuda yakaladığımız her kişiyle evet sorgulama yapıyoruz. Nerede kullandın? Kim alıştırdı? Hangi yaşta başladın? Öyle birilerinin üfürmesiyle beraber değil. Tam anlamıyla bu devletin bütün ciddiyetiyle beraber bu meselenin üzerine gidiyoruz. Neticede yüz yirmi bin metruk bina tespit ettik. seksen sekiz binini yıktık. on sekiz binini de rehabilite ettik. Kalanını da işlemlerine devam ediyoruz. yirmi iki ilde yirmi altı kurut, kökünü kurutma operasyonları yaptık. Hala devam ediyoruz. seksen bir ilde narko timleri on beş Temmuz iki bin altıdan sonra yirmi sayısından seksen bir sayısına çıkardık. Şimdi uyuşturucu, uyuşturucu yakalamalarının eskiden yüzde yetmiş altısı Batı şehirlerinde yapılırdı. Şimdi ise bunların yüzde yetmiş altısını sınır illerimizde yapıyoruz. Narkotur projesiyle çocuklarımızı ve gençlerimizi en iyi narko, en iyi narkotik polisi anne projelerimizle anneleri bilgilendiriyoruz. Şu ana kadar bir nokta iki milyon anneye ulaşmış durumdayız. Dünyanın yeni yeni farkına varmadığı, varmaya başladığı metamfetaminle ilgili ilk defa biz iki buçuk yıl önce alarm zillerini çaldırdık ve bütün Türkiye'yi ayağa kaldırdık. Genelgelerimizle valilerimizi, kaymakamlarımızı, emniyetimizi, sağlık birimlerimizi herkesi ayağa kaldırdık. Bana rapor gösteriyorlar. O raporları biz iki bin altı yılından beri sürekli yapıyoruz ve sürekli ortaya koyuyoruz. Ve o raporlarda nasıl mücadele edeceğini, hangi kararların alınacağını, süreçlerin ne olacağını ortaya koymaya çalışıyoruz. İki buçuk yıldır bütün sistemimizi harekete geçirdiğimizi söyledik. Bu işler ciddi işlerdir. Bu işler öyle mutfaktan video çekmeyle yapılacak işler falan değildir. Sayın Başkan, kıymetli milletvekilleri, yirmi yedinci dönemi yaşadığımız bu Gazi Meclis şunu bilsin: uyuşturucuyla mücadelede biz sonuna kadar devam edeceğiz. Ama buradaki arkadaşlarım bir soruyu sormasını isterdim. Uyuşturuculu mücadeledeki raporlarda her şey var da acaba P K K'dan yakaladığımız uyuşturucular yok mu? Avrupa uyuşturucu raporunda Avrupa'daki P K, uyuşturucunun P K K'dan satıldığı yok mu? iki milyar dolar yılda en az para kazandıkları yok mu? Yılda benim jandarmam, polisim, benim oradaki korucum, güvenlik görevlim tam yüz on milyon kenevir yakalıyor. P K K'nın finansmanının kökünü kurutuyor. O yok mu? Niye işinize gelmiyor? Niye bu mücadeleyi ortaya koymuyorsunuz? Hiçbirini söylemiyorsunuz. Ve şunu bilmenizi istiyoruz. Uyuşturucuda nasıl, nasıl bonzainin rotasını değiştirmişsek, nasıl eroinin rotasını değiştirmişsek, nasıl Kaptagon'un rotasını değiştirmişsek, burada milletimize namus sözüdür. Avrupa teslim olsa da, dünya teslim olsa da bacaklarını kıra kıra devam edeceğiz. Devam edeceğiz, devam edeceğiz. Sayın Başkan, kıymetli milletvekilleri, yirmi yedinci dönemi yaşadığımız bu Gazi Meclis, yirmi ikinci dönemden itibaren bu ülkeye yeni bir heyecan, büyük bir değişim ve tam anlamıyla yerli ve milli bir kalkınma hamlesi yaşatmıştır. Faili meçhuller dönemi diye anılan bir dönemi yaşamış bu ülkeyi iki bin yirmi bir yılında bir tek faili meçhul olay ve cinayet bırakmadan tamamlamıştır. Genç kızlarımızın başörtüsü yüzünden coplandığı bu ülkede C H P istismar edeceği bir başörtüsü sorunu bırakmamıştır. I M F yükünden ve faiz sobasından yılmış bir Türkiye'yi devralmış ve Bugün insansız hava aracı, helikopter, otomobil üreten bir müjde daha vereyim. Jandarma ilk yerli Sikorsky helikopterini inşallah bir hafta içerisinde teslim alıyor. Ardından da ilk genel maksatlı helikopteri inşallah yıl bitmeden veya yılın hemen akabinde Gökbey'imizi teslim alacak. Salgından göçe kadar, şehir hastanelerine kadar hiçbir tehditte aciz kalmamış, hiçbir afette vatandaşına nerede bu devlet dedirtmemiştir. Ancak bu yirmi yedinci döneme gelene kadar hiçbir dönemde bu meclisin çatısı altında sınırımızda Y P G olabilir diyerek teröristlere teşrifatçılık yapan bir milletvekili olmamıştır. Cumhuriyetin kurulduğu, Hatay'ın Türkiye'ye katıldığı anlayıştan gelip misak-ı milli sınırları içerisinde kalan yerleri P K K'ya terk ederek, teklif ederek, sonra da utanmadan sınır namustur diyen bir acizliğe bu çatı altında hiçbir dönem düşülmemiştir. Bir ana muhalefet partisi hiçbir dönemde devletin itibarına bu dönemki kadar saldırmamıştır. C H P tarihinde ilk kez mahkeme basıp, kamu kurumlarını basıp devletin itibarına savaş açmıştır. kırk yıldır terörle mücadele ediyoruz. Askerimiz, polisimiz, jandarmamız, korucumuz, kimyasal kırk yıldır bu mücadelede hiçbir zaman, evet ilk kez Cumhuriyet Halk Partisi'ni bu millet P K K'nın, P Y D'nin safında ve yanında görmüştür. Kimyasal, kimyasal silah iftirası atanlara destek olurken görmüştür. Mersin ve İstiklal Caddesi'nde olduğu gibi P K K'yı aklamak için çırpınırken görmüştür. Defalarca, defalarca darbelere, muhtıralara maruz kalmış bu Gazi Meclis'te zaman zaman gönlü darbecilere yakın elbet kişiler olmuştur. Ancak on beş Temmuz'a, on beş Temmuz'a gelene kadar hiçbir dönemde hiçbir ana muhalefet partisi genel başkanı darbe konseyine isim babalığı yapmamıştır. Hiç kusura bakmayın. Bizim ne alnımızda ayıp var ne de koltuğumuzun altında ağaç var, ağaç. Ağaç var koltuğumuzun altında. Biz bu halkı sevdik. Ve biz bu ülkeyi sevdik. İşte bağışlanmaz korkunç suçumuz budur. Namuslu bir hikayen varsa seni hiç kimse satın alamaz. Eğer namuslu hikayen yoksa bir hamburgere satılırsın, bir hamburgere.
Elbette bu meclise Gazi Meclis demeye dilleri varmaz. Gazilik ve şehitlik gönüllerine yatmaz. yirmi yedi dönemin hiçbir ilçesinde biraz önce detaylarını anlattım. Uyuşturucu mücadelesiyle ilgili devletin polisine, jandarmasına, askerine, sahil güvenliğine, bizatihi devlete uyuşturucu kaçakçılığı iftirası atıp bunu ispatlamayıp, özür de dilemeyip, müfteri olmaktan yüzü kızarmayan bir ana muhalefet partisi genel başkanı bu koltuklarda oturmamıştır. Kayıtlara, kayıtlara girsin diye söylüyorum. İspatla özür de göremedik. Tepki verdik. Ağır konuştuk, doğrudur. Çünkü meselemiz ağırdır. Meselemiz devletin itibarı meselesidir. Siyasetin namusu meselesidir. Meselemiz torbacıyla çatışmaya giren, şehit olan Abdülkadir Güngör'ün üç yaşında yetim kalmış kızı Almina'nın meselesidir. Kusura bakmayın. Uyuşturucu parasıyla, kara para, kara parayla cari açıklarını kapatıyorlar iftirasını size attırmayız. Bedenimiz, bedenimiz önünüzde kanla beraber bulansa da bu devlete bu iftirayı attırmayacağız, attırmayacağız. Siz bütün iftiralarınızla bizden uyuşturucu mücadelemizin intikamını alıyorsunuz. Siz bizden P K K ile yaptığımız mücadelenin intikamını alıyorsunuz. Siz bizden para dilendiğiniz,
Tamamla Sayın Bakan, tamamlayın sözlerinizi.
siz bizden para dilendiğiniz ve kahraman ordumuza sınırın ötesine geçme diyen on beş Temmuz'u tam da Kılıçdaroğlu gibi canlı yayında izleyip haber bekleyen o küresel güçlere diz çökme işimizin intikamını alıyorsunuz. Terör devleti kurdurma işimizin, sarı torbaların bizden intikamını alıyorsunuz. H D P ile P K K ile tarihin en kirli işbirliği içerisindesiniz. Plan bütçe komisyonlarında da aynı kalemden çıktı, aynı. Aynı kalemden. Orası da aynı, orası da aynı, orası da aynı. Siz de aynısınız. Amerika'nın çocuklarısınız sizler. Amerika'nın çocukları. Yenileceksiniz. Bu kadar.